I like trees.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bakın Brawl Stars'ta arkadaşlar Sprout geldi. Sprout çıktı.
Commencing assignment.
Tabii hemen kastım. Bayağı zamandır video gelmiyor arkadaşlar. Özür dilerim.
I'm a cool cat. Don't call me honey.
Şimdiden hemen özür dileyim. Evet, saat on dokuzda başlayacak. İftar arkadaşlar, ona da bakıyorum bir gözden. Ee, bu sefer arkadaşlar Sprout'u fazla kupa yapmaya çalışacağız ama arada çalıştığımız da olacak. Onu da söyleyeyim size. Ama şimdi olacak, olacak arkadaşlar. Şöyle. Fena bir zorluktan sonra arkadaşlar. Oldu. Çok, çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Ah, bu da şimdi gidip ölür. <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz. Arkadaşlar Supercell'e yemin ederim küfretmek geliyor içimden. Arkadaşlar şuna bakın ya. Daha yeni kastığım karakter tık diye yenildik arkadaşlar ya. Arkadaşlar işte yeni kasıyorum ya, böyle yirmi iki ya. Bile bile önüme ezikler, ezik oyuncular koyuyor çiftte. Arkadaşlar bile bile başka bir şey yok bunun yani. Anlamı yok. Bile bile. Bir Sprout'um ya. Ölüme de koltuk koyuyor. Yeniliyor işte öyle. Bak bak nasıl da koyuyor. Bak bak bak. Çakal. Bak bakalım. Arkadaşlar saklanmasam yenilecek. Özür dilerim de yirmi üç yapmam gerekiyor benim bu karakteri. Azerbaycan sıralamasındayım da arkadaşlar, onu da göstereceğim. İkinci olursam. Diyeceksiniz oğlum Azerbaycan sıralamasında ne var? Arkadaşlar çok iyi adamlar da var orada Azerbaycan'da. Çok iyi oynayanlar da var. Gelme buraya, gelme buraya, gelme buraya. Arkadaşlar yani şeyde birinci değil yani arkadaşlar Azerbaycan'da. Hadi. Git git git, beleş, beleş alıyor, beleş alıyor, beleş alıyor. Hadi. Yeter lan. Yeter oğlum, yeter ya. Ya bir saattir vuruyoruz abi, insaf ya. Arkadaşlar doksan altı oldu. Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar hepinizin.
Şimdi ben arkadaşlar bir altı yüz bir altı yüz falan geçeyim. Bak şaka şaka geliyor bize de.
Job done. Have a nice day.
Şöyle. Şöyle. Başka bir şey yok. Şöyle savaşın. Güzel, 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 güzel. Öbür şeyden gidiyor. Ah, Leon orada. Bu kopyaydı. Hmm. Bir Leon daha var arkadaşlar o zaman. Kopya olduğuna göre. Şuradan ben de işte seyirciler oluyor arkadaşlar. Ben de futbol seyircisi gibi izleyeyim. Ama şu hop. Şöyle şöyle. Fena. Ya kör sen beni görmezsin kör. Dibindeyim lan I Q dibindeyim. Evet. İşte aslanım. Hayır. Hayır kör. Bak burada hiçbir şey olmaz. Bak burası zihin yeri ya. Kim saklanacak ki yani burada? Arkadaşlar sizde. Deli olan buraya saklanın sadece. Hadi öl lan lan Crow. Öl artık. Abi çıkartmıyorsun. Vallahi ultiyi bir basar adam benim. Abo. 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 Ana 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 gözüktüm gözüktüm gözüktüm. Ha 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 ha. Korkak korkak. Öldü. Öldü. Sen de öl. Sen de öl. Huh, huh, huh. Neredesin? Neredesin bilmem. Orada. Orada. Yes. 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 Arkadaşlar öleceğim ama. Şuraya şans kullanması. Ben şöyle. Beş oldu. beş yüz yetmiş seviye. altı yüz on beş oldu. Anam anam çıktı. Korkuttu lan harbiden. Ve sekizinci kaç? altı yüz dört. Arkadaşlar şimdi daha fazla yükseldim. Ay, tamam, bir kişiye istek atmış. Bu kim o? Bilmem vallahi o yüzden. Kabul etmiyorum. Yeni mi gelmiş? Evet yeni gelmiş. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bakın bakalım. Yerim o kadar iyi değil ama yine de bakın. altmışıncıyım yani. Ben gelince tık diye gözüküyor. O zaman e-sport mu? Ha, evet.
İlk beşe gelene baş. İlk beş geliyor mu ya? Ha ilk de ilk gelen beş kişiye görüşürüz. Öldün çık hadi bak. Allah ya. Arkadaşlar birinciye bakalım. iki yüz otuz dört. Oo arkadaşlar ama bakın. Hiç haksızlık değil mi? yirmi iki rütbe. Ama sadece iki seviye karakterinde. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi bir gelelim. İlk ben Bull ile kasa gözünde üçüncü olamazsam beş mega kutu abicim yavaş gel. Gamer Baba yazmış bu arada arkadaşlar buna. Gamer Baba. Zor arkadaşlar. Suda bakalım. Şuraya baktım yok. Şuradan ben bir arkadaşlar şimdi şuradan bir Allah korusun da level çıkarsa yaparım altın. Aha bir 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 bir. Tamam. Ölecek. Bu da. Ha wow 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 wow. Wow, okey. Filmimiz nerede bizim? Aa, beleş git. Ana. Ana arkadaşlar başarılı oldu bu arada. Bir challenge'ımı birinci olmaya çalışacağım. Çok olayım ben şimdi. Neyse. Ee, karşı. Söylüyorum. Neredesin oğlum? Şurada değil mi? Oğlum, oğlum neredesin? Yapma. Altı sekiz. Tamam. Arkadaşlar görüyorsunuz işte dört seviye, benimki iki. Arkadaşlar bu kupa yani çok iyi. Arkadaşlar yirmi iki karakterim var bakın arkadaşlar. Bu hesap. Ha, arkadaşlar hesap çok iyi de. Karaktere bakın yirmi altı karakter ne lan, on bin kupadayım. Şuna yirmi iki karakter veriyorsun. yirmi altı karakter. Olsun. Arkadaşlar Shelly'yi bile ben daha kaç kupada, dokuz bin kupada e, on on yaptım.
Bilgisayar oynayamıyorum. Şimdi arkadaşlar son challenge'ımıza geçiyoruz. Son challenge şöyle. İlk beşe giremezse. Abi çok kolay ama. Ama şey çok kötü ceza. Dükkandan tüm skinleri yani kostümleri aldı. İlk beşe giremezse o da. Tamam pop. Güzel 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 parça aldım. Aldım aldım. O çok, çok kötü. Şöyle yanındaki dört aldım. Evet, evet, evet. Evet, şurada bir şey. İlk beş. Arkadaşlar eğer canına bak. Tamam arkadaşlar, bu challenge da iyi bir şekilde sonuçlandı. Yine ikinci veya üçüncü olmaya çalışacağım. Almadım da. Of, neyse. Aa, o aldı. O aldı. İkinci oldu. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar videoydu. Kendinize iyi bakın. Ramazanınız mübarek olsun. Zaten çok az kaldı. Görüşürüz.